Tarih boyunca bazı insanlar evcil hayvan sahibi olmaktan hem keyif almış hem de güvenliklerini bu yolla sağlamışlardır. En sadık bekçi köpeklerinden sahiplerini korumak için özel olarak yetiştirilmiş köpek türlerine kadar insanın en iyi arkadaşıyla arasındaki asırlık ilişki hiç bu kadar güçlü olmamıştı. Ancak bazı insanlar evcil bir köpekle yetinmiyor gibi görünüyor. İşte insanların sahip olduğu en korkunç on evcil hayvan. Beğen düğmesine tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve daha çok içerik için bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Haydi başlayalım. Kurtlar. Videodaki diğer hayvanlara geçmeden önce dikkatinizi son zamanlarda karşılaştığımız bu ilginç görüntüye çekmek istiyoruz. Köpek gezdirmek tamam da kurt gezdirmek diye bir şey var mıydı? Sibirya kurdu ve Alaska malamutlarının gezegendeki en sadık ve sevimli köpeklerden sayıldığı doğru. Birçok insan onları ailelerinin bir parçası yapmaktan büyük keyif alıyor. Bununla birlikte bazı insanlar için bu son derece sadık köpekler yeterli olmuyor gibi. Bu hayvanların kurtlardan gelmesi birçok evcil hayvan sahibinin doğrudan kaynağa yönelmesine neden olmuştur. İster inanın ister inanmayın ancak bildiğimiz vahşi kurtlar son zamanlarda evcil hayvan olarak beslenmeye başladı. Özellikle Birleşik Devletler'de evcil kurtlar, kurtlara yöneltilen kötü kurt imajını kırmaya çalışan maceracı evcil hayvan sahiplerinin bir numaralı tercihi olmaya başladı. Kurtların inanılmaz derecede sosyal yaratıklar olduğu düşünüldüğünde insanların kalbinde bir kez daha yer bulmaları çok da şaşırtıcı değil. Bununla birlikte evinde kurt beslemek her yiğidin harcı değildir. Bu konuda inanılmaz derecede yetenekli ve tecrübeli değilseniz kesinlikle tavsiye etmiyoruz. En sevdiğiniz hayvan kurt ise beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Beslemek bazılarımız için imkansız olsa da kesinlikle en asil hayvanlardan biri. Timsah monitör. İçinde timsah kelimesi bulunan herhangi bir evcil hayvan, olası evcil hayvan sahiplerini her daim iki kez düşünmeye itmelidir. Ancak korkunç gerçek şu ki birçok insan bu hayvanları ne olduklarını tam olarak anlamadan evlerine getirdi. Herpetoloji meraklıları, yani sürüngen, amfibi ve diğer sürünen yaratıklardan hoşlanan insanlar çok çeşitli egzotik hayvanlara bakmaya alışıklar. Ancak son zamanlarda genellikle sakallı ejderlerle karıştırılan bir kertenkele türü olan timsah monitörlerini satın almaya yönelik bir eğilim ortaya çıktı. Yanlışlıkla bir timsah monitör kertenkelesi satın alacak kadar talihsizseniz korkunç bir sürpriz sizi bekliyor. Bu canlıların uzunlukları iki kırk üç ila üç altmış beş arasında değişir. Komodo ejderi ile sakallı meslektaşlarına göre daha benzer olan timsah monitörün talihsiz sahiplerinin ellerini bu hayvanın tırtıklı dişlerine ve güçlü çenelerine kaptırdığı bilinmektedir. Sadece bu değil, ağızları ciddi enfeksiyonlara neden olarak insan hayatını tehdit eden bakterilerle doludur. Bugüne kadar bu hayvanlar yalnızca bir kişiyi doğrudan öldürmüş olsa da sahiplerine yaşatabilecekleri kaos inkar edilemez. Birçok evcil hayvan sahibi evlerine ne tür bir canavar girdiklerinin farkında bile değil.
Afrika Kaya Pitonu. Yılanlar. Böyle videolarda neden hep yılanlar çıkıyor karşımıza? Efsanevi kurgusal kaşif Indiana Jones olmadığınız sürece hayatınız boyunca sizi acı verici bir şekilde öldürecek herhangi bir zehirli yılan türüne rastlamak konusunda endişelenmenize gerek yoktur. Tabii evinizin içinde bir Afrika kaya pitonu beslemeye karar vermediğiniz sürece. Çok bilinen bir yılan türü olmasa da Afrika kaya pitonu kesinlikle en vahşi yılanlar arasındadır. iki bin on üçte bu yılanların ölümcül doğasını vurgulayan trajik bir olay yaşandı. Kanada'nın New Brunswick kentinde iki oğlan çocuğu evlerinde esaret altında tutulan bir Afrika kaya pitonu tarafından boğularak trajik bir şekilde öldürüldü. Afrika kaya pitonu tutulduğu kafesten kaçtı. Evin havalandırma sisteminden geçerek en sonunda tavandan kurbanlarının üzerine düştü. Yetkililer olayları çevreleyen koşulların inanılmaz derecede nadir olduğunu söylüyor. Afrika kaya pitonu yeşil anakonda ile birlikte gezegendeki en büyük beş yılandan biridir ve son birkaç yılda buna benzer birkaç vaka yaşanmıştır. Gila canavarı. Adının içinde canavar geçen herhangi bir hayvanı evcilleştirmek pek akıl kârı değildir. Gila canavarı da kesinlikle adının hakkını verir. Ağır hareket eden ve genellikle uysal bir kertenkele olan Gila canavarı, Kuzey Meksika'nın yanı sıra Güneybatı Amerika Birleşik Devletleri'nde görülür. Amerika Birleşik Devletleri'ne özgü tek zehirli kertenkele olduğu ve Kuzey Amerika'nın tamamında bilinen iki zehirli kertenkele türünden sadece biri olduğu düşünüldüğünde egzotik hayvanseverler tarafından çok rağbet gördü. Ancak bu hayvanların inanılmaz derecede öngörülemeyen davranışları onları sahip olunabilecek en tehlikeli hayvanlardan biri yapıyor. Gila canavarı genellikle uysal ve yavaş hareket etse de alt çenesindeki bezler yoluyla iletilen ölümcül ve güçlü bir zehir taşır. Yılanların aksine Gila canavarı zehri geçirmek için kurbanını ısırmak zorundadır. Bu durumun farkında olmayan sahipleri bu davranışı çoğu kez bir sevgi işareti gibi algılar. bin dokuz yüz otuz dokuzdan beri herhangi bir ölüm olmamasına rağmen bir Gila canavarının ısırığı herhangi bir omurgalı tarafından üretilen en acı verici zehir olarak kabul edilir. Gila canavarını evcil hayvan olarak tutmak istiyorsanız bu tarz risklerden haberdar olmanız gerekir. Eski dünya maymunları. Dışarıdan bakıldığında sevimli olsalar da genellikle göründüklerinden çok daha tehlikelidir. Eski dünya türündeki tüm büyük maymunların ciddi yaralanmalara neden olabilecek köpek dişleri vardır. Bu gerçeği, bu maymunların erişkin olduklarında şiddete ve değişken ruh hallerine yatkın olabileceği gerçeğiyle birleştirince evcil hayvan sahiplerinin neden hiç beklemedikleri bir takım saldırılara maruz kaldığını daha iyi anlayabiliriz. Afrika ve Asya'ya özgü eski dünya maymunları ailesi kolobus, babun, mandril ve langurları içerir. Aralarından en popüler olarak tercih edilenler şebeklerdir. Bu rağbet Endonezya'dan kara borsa evcil hayvan ticareti yapılmasıyla sonuçlanır. Bu maymunları sahiplenmek isteyen hayvanseverlerin çoğu onların herpes B virüs taşıma olasılığının yüksek olduğunun da farkında değildir. Bu virüs türü insanlara bulaştığında yüzde yetmiş ila seksen ölüm oranına sahiptir. Yani evcil hayvan olarak eski dünya maymunu alacaksanız iki kez düşünmelisiniz. Şempanzeler. Maymunlar konusundan devam edecek olursak şempanzeler eski dünya maymunlarıyla karşılaştırıldığında bambaşka bir seviyededir. Aslında diğer evcil hayvanların çoğuyla karşılaştırıldığında şempanzelerin modern tarihin en korkunç ölümlerinde rol aldıkları görülebilir. Bir şempanzeyi evcil hayvan olarak tutmanın asla akıllıca bir fikir olmadığını söylemeliyiz. Bu yaratıkların vahşi doğada yaşamasının bir sebebi var. Doğal yaşam alanları asla Beverly Hills'te bir konak olmamalı. Gezegendeki çoğu yerde evcil hayvan olarak şempanze beslemek haklı sebeplerle yasaktır. Bebeklikleri karşı konulamayacak kadar sevimlidir. Biraz büyüdüklerinde de şefkatli ve eğlenceli olabilirler. Bu dönemde ilgi çekmekten keyif alırlar. Ancak yetişkin olduklarında çok değişirler. beş yaşına gelen bir şempanze çoğu yetişkin insandan daha güçlüdür. Etrafını tahrip etmeye başlar ve eğitilmeye karşı çıkar. Bu sebeple kendi sahiplerine saldırdıkları birçok trajik vaka yaşanmıştır. Dediğimiz gibi şempanzelerin vahşi hayvanlar olarak vahşi doğada yaşamasının bir sebebi var. Doru vaşaklar. Kedi insanı olsanız da olmasanız da kedigillerin inanılmaz yaratıklar olduğu gerçeğini inkar etmek mümkün değil. Ev kedilerinin yaşamını sürdürmek için biz insan sahiplerine ihtiyacı vardır. Ancak bazı insanlar için uysal bir ev kedisi yeterince heyecan verici değildir. Hayvanlar aleminin vahşi tarafındaki kedigiller kısa süre önce egzotik evcil hayvan sahipleri arasında bir gündem haline gelince vaşaklar bir numaralı tercih olmaya başladı. Vaşak alan pek çok pervasız evcil hayvan koleksiyoncusu bu inanılmaz derecede güçlü avcı kedilerin neden vahşi doğada yaşaması gerektiğini zor yoldan keşfetmiştir. Bir vaşağın bir insan sahibiyle bağ kurmasının tek yolu onları doğdukları günden itibaren büyütmeleridir ve o zaman bile bir yetişkin olarak davranışlarının ne yönde gelişeceği belirsizdir. Yani vaşak sahibi olmak bir nevi yazı tura atmak gibidir. Bu hayvanlar sahiplerini sevseler de bazı durumlarda doğal içgüdüleri devreye girerek sahiplerinin diğer evcil hayvanlarını ve mahalledeki diğer tüm evcil hayvanları öldürmelerine neden olabilir. Vaşaklar oldukça bölgesel yaratıklardır ve evde beslemek açısından çok mantıklı bir tercih değildir. Yavaş loris. Yavaş loris'e bir kez bakınca insanların neden onu evcil hayvan olarak beslemek istediklerini hemen anlayacaksınız. Yeryüzündeki en sevimli hayvanlardan biri olsalar da çok az insan yavaş loris'in insanlar için ne kadar tehlikeli olabileceğini bilir. Gezegendeki tek zehirli primat olan yavaş loris, cinsinin diğer üyelerinden farklıdır. Güney Asya'da yaşayan yavaş lorisler, iç kollarının kıvrımı boyunca yer alan bir bezden ölümcül toksinler salgılar.
Köşeye sıkıştıklarında zehri koltuk altlarından emerler. Akabinde hızla kurbanlarını ısırarak dişlerinden zehir salgılarlar. Böyle bir saldırı insanlar için genellikle ölümcüldür. Yavaş lorisler şu anda nesli tükenmekte olan yaratıklar ve evde beslenmeleri yasak. Endonezya'daki kara borsa ticareti bu hayvanların sayıları için en büyük tehdittir ve internetteki popülerliklerine rağmen asla evcil hayvan olarak tutulmamalıdır. Ayı. Bir evcil hayvan olarak ayı olabilir mi diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak Rusya'nın kırsal kesiminde yaşayan bir çiftin Stefan adında iki metre boyunda bir boz ayısı var. yirmi üç yaşındaki Stefan, Moskova'nın kırsal yöresinde sahibi Svetlana ve Yuri ile birlikte yaşıyor. Çift daha üç aylıkken annesini kaybetmiş ve vahşi doğada mahsur kalan ayıyı sahiplendi. O zamandan beri ayının onlara karşı herhangi bir saldırısı olmadı ve çiftle inanılmaz derecede nadir görülen bir bağ kurdu. Ayı Stefan her gün yirmi beş kilogramdan fazla balık, sebze ve yumurta yiyor. Çift ona yemek yetiştirebilmek için kendi sebze bahçesini kurmak zorunda kaldı. Bir boz ayıyı mutlu etmek için gereken inanılmaz özel koşullara rağmen üç kişilik aile şaşırtıcı bir şekilde mutlu bir yaşam sürdürüyor. Gerçekten de bu oldukça nadir vaka haricinde evcil bir ayıya sahip olmak hiç gerçekçi bir istek değildir. Vahşi doğada bir ayı görürseniz lütfen onu evcil hayvan olarak almaya çalışmayın. Aslan. Bir evcil aslana sahip olmanın iyi bir fikir olduğunu düşünüyorsanız hayallerinizi yıktığımız için üzgünüz ama değil. Aslanlar evinize davet edebileceğiniz en ölümcül ve saldırgan yaratıklar arasındadır. Birçok aslan sahibi aksini iddia etse de bir evcil aslanın gerçek manada evcilleştirilmesi imkansızdır. Ancak bu gerçek maalesef dikkatsiz aslan meraklarını durdurmaya yetmedi. Çek Cumhuriyeti'nde bir erkek ve bir dişi aslan besleme izni reddedilen Michael Presek'in durumu buna bir örnektir. Presek izin verilmemesine rağmen aslanları arka bahçesinde büyük bir kafeste gizli gizli besledi. Aslanlarla bir sevgi bağı oluşturduğuna inanan Presek bir gün onları beslerken onlar tarafından vahşice öldürüldü. Bu, ormanlar kralını evcilleştirebileceğine inanan pek çok insandan sadece birinin başına gelenler. Bu insanlar istedikleri kadar hayal kursunlar. Yine de bunu başarmaları mümkün olmayacak. İnsanların sahip olduğu en korkunç on evcil hayvan videomuz burada sona eriyor. Bu videoyu beğendiyseniz bize bir beğeni bırakın ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olup bildirim ziline tıklayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.